Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte göz yanıltıcı fotoğrafları inceleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Evet, burada flüt çalan bir adam ve arkasında bir kadın görüyorsunuz. Ama şu kadının yan tarafında bir göz var ve bu insana benzetiliyor. Bu fotoğrafta o anlatmak istemiş. Burada iki tane adam var. Ve şöminenin önünde oturuyorlar. Yanlış görmesem şömine herhalde. Ve masanın örtüsü bir diş gibi. Ve bu şöminenin şekli de bir kafa gibi ve iskeletin kafası gibi. Üçüncü fotoğrafımız ise videonun kapağında gördüğümüz bu adam. Bu adam boynunda gemi var. Bu adam değil. Bu gemi. Adamın saçı e, yelken. Altı gemi. Evet, yani adamın kafası gemi. Evet, burada tek bir insan varmış gibi gözüküyor. Ama burada bir sürü bir insan var. Bir sürü insan şu olduğunu tutuyor. Ama tek bir insan gibi gözüküyor. Evet, burada ise baba çocuğun üstünü düzeltiyor. Ama babanın kafası oğlunun kafasıyla bir gibi gözüküyor. Oğlunun kafası gibi gözüküyor. Evet, burada ise kadının elbisesi zebranın belirli bir yerini kaplamış. Ve zebranın bacağı kadının bacağı gibi gözüküyor. Siz bunlardan en çok hangisini beğendiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.